Bugünkü dersimizde ekonomik faaliyetleri öğreneceğiz. Üretim ve tüketimin aşamalarına değineceğiz. Evet, daha önceki derslerimizde insanların yaşamlarını devam ettirmek için bir takım ihtiyaçları olduğundan bahsetmiştik. Biz bu ihtiyaçları temel ihtiyaçlar, sosyal ihtiyaçlar, duygusal yani psikolojik ihtiyaçlar olmak üzere üç grupta incelemiştik. Özellikle e, yiyecek, giyecek, hava, su, barınak gibi ihtiyaçlarının yaşamsal açıdan çok önemli olduğunu belirtmiştik. İşte bu ihtiyaçlarını insanlar karşılamak için toplum içerisinde bir takım işler yaparlar. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları bu işlere ekonomik faaliyet adı verilir. Evet, insanlar yiyecek, giyecek, barınak ihtiyaçlarını karşılamak için ilgilerine göre, bilgilerine göre, yeteneklerine göre bir takım ekonomik faaliyetlerde bulunurlar. Bazı insanlar çiftçilik daha iyi yaparlar. Bazıları daha iyi hayvan beslerler. Bazıları arıcılıktan anlarlar. Evet, bir takım insanlar turizm konusunda beceriklidir, yeteneklidirler. Evet, bunun gibi ilgi, bilgi ve yeteneğimize göre, ilgi, bilgi ve yeteneğimiz ölçüsünde bir takım ekonomik faaliyetlerde bulunuruz. Evet, ben bu ekonomik faaliyetleri birkaç başlık altında şu şekilde belirttim. E, madencilik, balıkçılık, marangozluk, sanayi, ticaret, ulaşım, sağlık, ormancılık, iletişim, tarım, eğitim, inşaat, bankacılık, pazarlama, seracılık, ayakkabıcılık, tamircilik, emlakçılık gibi. Evet, daha birçok ekonomik faaliyet var tabii ki. Deminden de dediğimiz gibi herkes yetenekleri ölçüsünde, ilgileri, bilgileri ölçüsünde ekonomik faaliyetlerde bulunurlar ihtiyaçlarını karşılamak için. Meslekler bu yeteneklere göre ortaya çıkmıştır. Toplumda herkesin bir mesleği vardır. E, mesleğin tanımını şu şekilde yapabiliriz. Evet, meslek belirli bir eğitimle kazanılan bilgi ve becerilere dayalı insanlara faydalı mal üretmek, hizmet vermek, karşılığında para kazanmak için yapılan işe denir. Evet, insanlar farklı meslekler yaparlarken paranın olmadığı zamanlarda bu mesleklerle ürettikleri ürünleri birbirleriyle değişerek birbirlerinin ihtiyaçlarını da karşılamışlardır. Biz buna takas diyoruz. Evet, para ilk defa Lidyalılar tarafından bulunmuştur. Paranın bulunmasıyla tabii insanlar arasındaki bu alışveriş yani ticaret de gelişmiştir.
Özellikle e, zengin ülkeler altın para basarlardı. Para bir ülkenin zenginliğinin göstergesidir. Osmanlı Devleti zamanında Fatih Sultan Mehmet ve onun oğlu ikinci Bayezid zamanında altın para basıldığını görmekteyiz. Evet, Türkiye'de günümüzde T L birimi kullanılmaktadır. Dolar, euro, sterlin gibi değişik para birimleri vardır dünyanın dört bir tarafında. Kağıt paralara banknot denir. Evet, meslekler neticesinde, yani ekonomik faaliyetler neticesinde bir takım ürünler ortaya çıkmış. Bu ürünler tüketilince de tüketim olayı gerçekleşmiştir. Üretim ve tüketim e, olaylarının artması ticaretin gelişmesine sebep olmuştur. Üretimi şu şekilde tanımlıyoruz. İnsanların ekonomik faaliyetler yaparak ihtiyaç duydukları mal ve hizmetleri ortaya çıkarmasıdır. Tüketim ise üretilen ürünlerin kullanılıp harcanmasıdır. İşte bu üretilen ürünlerin tüketim amacıyla alınıp satılmasına ticaret diyoruz. Ticaret bizim ülkemizin içinde yapılabildiği gibi ülkemizin dışındaki diğer ülkelerle de alım satım işlemleri gerçekleştirilir. Bir ürün yurt dışında satılıyorsa, ülkemizde üretilen bir ürün yurt dışında satılıyorsa biz buna ihracat diyoruz. Yurt dışında üretilen bir ürünü de ülkemize alıp getiriyorsak kullanım amacıyla, tüketim amacıyla biz buna da ithalat adını veriyoruz. Evet, ülkemizde üretilen ürünlerin üzerinde e, T M sembolünü görüyoruz. T M Türk malı demektir. Made in Turkey yazar e, Türk malı e, ürünlerin üzerinde. Bir de e, bir ürünün ülkemizde mi yurt dışında mı üretildiğini anlamak için barkoduna bakarız. Barkod üzerinde bulunduğu ürünle ilgili üretim, stok, fiyat bilgileri içeren simgedir. Barkod numarası sekiz yüz altmış sekiz ve sekiz yüz altmış dokuz ile başlayan ürünler Türkiye'de üretilmektedir. Evet, üretimden tüketime ürünlerin e, üretimi ve tüketimini dört aşamada gerçekleştirmekteyiz. E, birinci aşama dediğimiz aşama ham madde aşamasıdır. Doğada doğal olarak, doğal olarak bulunan maddeler alınır ve fabrikalara getirilir. Örneğin ben burada buğdaya örnek vermişim. Buğday e, tarlada üretilir, biçilir ve fabrikaya getirilir. Fabrikada bu buğdaydan un elde edilir. Buna üretim aşaması diyoruz. Yine undan ekmek elde edilir. Ekmek elde etme aşaması da fırınlarda yapılır. Bu da üretim aşamasıdır.
A, üretilen bu ekmeğin e, ulaşımı, nakliyesi sağlanır ve bu nakliye ile bu ekmek marketlere ve bakkallara kadar ulaşır. Biz buna dağıtım aşaması diyoruz. Dağıtılan e, marketlere, bakkallara ulaşan ekmek müşteriler tarafından, ekmek alan insanlar tarafından da alınıp eve götürülür ve tüketilir. Demek ki üretimden tüketime gelene kadar e, ürünlerde dört aşama görüyoruz. Ham madde aşaması, üretim aşaması, dağıtım aşaması ve tüketim aşaması olmak üzere. Evet, doğal madde dediğimiz gibi fabrikalara gider. Burada bir ürün ortaya çıkar bu ham maddeden. Daha sonra bu ürün farklı dünyanın, Türkiye'nin farklı bölgelerine ulaştırılır. Nakliye ile sağlanır bu. Ve bu ürünün reklamı yapılır ve bu reklam neticesinde müşteriler bu ürünü görürler ve alırlar, kullanırlar. Böylece son aşama olan tüketim aşaması gerçekleşmiş olur. Yine demir toprağın altından çıkan bir madendir. Bu maden e, fabrikalarda şekillenerek, sanayide şekillenerek çekiç haline dönüşür. Biz buna artık ürün deriz. Bu ürün nakliye ile ulaşımla nalburlara götürülür. Nalburlardan da yine bu ürüne ihtiyacı olanlar gidip alırlar. Yine pamuk bir ham maddedir, doğal maddedir. Tarlalarda ekilir, toplanır pamuk. Toplanan bu pamuklar fabrikalara getirilerek ip haline dönüşür. İpten kumaş üretilir, kumaştan giysi üretilir. İp, kumaş, giysi aşamalarının tamamı üretim aşamasıdır. Üretilen giysi en son nakliye ile mağazalara taşınır. Mağazalardan da bu giysiye ihtiyacı olanlar alır, giyerler ve tüketirler. Yine portakal, portakal bahçelerinden toplanır, doğal maddedir. Bunlar ya kasalara konulur, ya çuvallara konulur, paketlenir. Buna üretim aşaması diyoruz. Daha sonra bu e, ürünler kasalar halinde manavlara e, ulaştırılır. Buna dağıtım, nakliye aşaması, ulaşım aşaması diyoruz. Daha sonra manavlara giden insanlar buradan bu meyveyi alarak tüketirler. İhtiyacı olan insanlar bunlara da, buraya da tüketim aşaması diyoruz. Evet, yine ham madde olan muz fabrikaya gelir, muzlu pasta yapılır. Bu pastalar pastanelere dağıtılır ve pastanelerden de ihtiyacı olanlar bu pastayı alarak yerler ve tüketirler. Evet, tekrar edelim. Üretimden tüketime dört aşama görüyoruz. Ham madde aşaması, üretim aşaması, dağıtım aşaması ve tüketim aşaması olmak üzere.
Bu durumda ihtiyaçlarımızı karşıladığımız kaynakları üçe ayırarak şu şekilde kısaca ifade edebiliriz. Doğal kaynaklar, bunlar su, toprak, orman, maden, petrol, doğalgaz, hayvanlar, meralar olarak sayılabilir. İnsan kaynakları olarak da meslek yapan, bir mesleği olan insanları görüyoruz. Fırıncı, çiftçi, balıkçı, oduncu, madenci, doktor, kasap, tamirci, boyacı, elektrikçi gibi. Yine parasal kaynaklar olarak da evet, mesleklerimizi yaptıktan sonra elde ettiğimiz parasal değerler aklımıza gelir. Maaş, ücret, yevmiye, ikramiye, prim, kira geliri, ürün satış geliri ve ödül gelirleri de parasal kaynaklarımız arasında yer alır.